Evet arkadaşlar, Serious Sam'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de ayrılmaz ikili Muhittin Usta ile birlikteyiz. Tabii ki de bir önceki bölümü izlediyseniz Muhittin Usta'yı görmüş olabilirsiniz sanki. Muhittin Ustam hoş geldin. Beni kırmadın, buraya kadar geldim bak, Suriye'ye kadar.
Ustam hoş bulduk. Çok teşekkür ederim ustam. Sen iste cehenneme inelim.
Ay ne laf etti ama.
En son burada bize kanatlı melekler.
Cadı karı.
<laughs> Bir zırhlar var.
Cadı mıdır nedir?
Şunları alalım.
Oyunun sesini azıcık açmak istiyorum.
Aç aç bakıyorum ben sağda solda bir şey var mı diye.
Burada toplamıştık ama bir daha toplattı bizi.
Moy. Oyundan sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Hayır gelmiyor. Muteledim ben seni oradan. Gel, burada şeyler var. Al al al.
Oo. Al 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 al.
Kanka cadı sesi.
Ananı. Nerede lan o?
Sağda sağda.
Üstüme geliyor Muhittin. Hey Necmi.
Pompalı var mı? Pompalı pompalı pompalı.
Ha doğru lan, pompaları bunları. Gel gel.
İn aşağı, in aşağı, yat aşağı, yat aşağı.
Kanka bunları alıp götürüyor ya. Dikkat et.
Götürsün beni istediği yere.
Yürü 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 yürü. Bekleme. Bekleme. Allah bir şeyler geliyor.
Aha geliyorlar.
Ananı. Ver bakayım sana gözünü ona.
E miydi, E miydi, E miydi, E.
Ulan bir bunlar eksikti. Hepsi birden aynı anda.
Tepede sana geliyor, sana geliyor.
Bastım tokada bastım.
Kanadını yırtarım senin, ağlama. Açmışım hemen ne geliyor. Boss geldi kanka.
Tam çok fazlalar. Bir drop oldu oyunumda ama şu an bir drop oluyor.
Askerler de geldi lan. Askerlerin ne işi var ya?
Oğlum ne oluyor lan? Çok karıştı. Çok karıştı ortalık. Tam yoğun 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 savaş altındayım.
Melek midir şeytan mıdır? Ölme ölme ölme.
Evet boss da gelmiş. Oğlum kim sıkıyor lan?
Askerler geldi ya.
Oğlum nereden vuruyor lan bunlar?
Ölsün.
Bende gözükmüyor herifler.
Aha aha. O neydi o?
Sen neredesin peki?
Kanka ben köprüdeyim ya.
Hı. Gördüm seni.
Merdivende bir şeyler varmış. Onları alayım.
Bu da var. Boss ölmedi hala. Karşıda var. Yanında var. Yavşak duvar tarıyor. Boss ölmesi lazım. Bir drop geldi.
Aslında Allah. Bu askerler mi şişmiş, bana öyle geliyor.
Söyleme. Kanka gelişmiş onun eline otomatik silah gelmiş.
Nerede o kuş?
Ulan mermim bitti be.
Tam kapmasına.
Ama şey var. Lazer var, lazer.
Oğlum kim sıkıyor? Ananı var ya. Loot'u var mı? Şurada varmış.
Hiçbir şey olmuyor ya. Loot var mı orada? Varmış. Ustam ben kapatıyorum.
O lazer nerede?
Adamı yanlışlıkla ağzına verdim.
Kapat kapat. Aha.
Aha ne oluyor? Sana benziyor abi.
Taşlar falan mı?
<laughs>
<laughs> Mip de bana benziyor. Hak et lan. Tom sen de neye benziyorsun biliyor musun?
Neye benziyorum? Noel Baba ya.
Tom.
Noel Baba. Noel Baba.
Sen aynı Jesus Christ sen.
Ha C4'ü ne yapacağız biz? Sanırsam şuradan gidiyoruz.
Köprü var köprü. Köprüden. Oo abi burada bir 8 dönecek gibi.
Bence de bu kadar mermi verdiler size.
Shotgun. Oo shotgun tek atıyor. Verdiği shotgun. Ulan bir bu eski
Ulan kaçtı o?
gerekler eksikti bir. Öldüm lan.
Kaçıncı tuş o ya?
3.
Tamam böyle. Ha, tamam.
Drop giriyor ama.
Oo, dedemin çift kırması. Tamam ben bunu...
Bu ne lan? Bu kim lan? Manyağa bak. Sana da benziyor da lan bu biraz.
Gel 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 gel.
Arka tarafa gelsene. Bir sürü şey var. Ha, yanımdaymış sen. Ulan buradan buraya yol mu vardı?
Şuradan içine girmedi.
Bir boss gördüğüm gibi sanki ama yanlış da görmüş olabilirim.
Tek atıyor lan vallahi bak çok iyiymiş lan bu. Tamam yeni yeni. Bunda tek atmıyor ama. <laughs> Şaka gibi.
Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor lan? Ananı sikeyim, elimdekini bıraktım sana.
Ulan denk getiremedim lan.
Kalkıp bir yerlerden de sıkıyorlar ama ananı.
Ulan ben füzeyi kullanma mecburiyetinde kaldım.
Aa, buraya nasıl çıkıyoruz lan acaba? Yok mu buranın üstüne? Şunun üstünde loot var ha.
Kanka orada bir şey var.
Loot var şunun üstünde.
Oraya çıksak çıksak. Bu kadar hızlı.
Olmuyor galiba ya. Vardır bir yolu da. Neyse yürü gidelim.
Yavşak geldi yavşak. Öyle gari lan.
Yürü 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 yürü.
O bayağı bir tüfek mermisi verdi.
Oğlum tek kaldım lan. Arkadan sıkıyor bir yerden de.
Arkada arkada. O da ona saldırıyor. Peki.
Köşeye sıkıştık köşeye. Buralardan loot var mı? Boss var abi.
Nerede o yavşak?
Ölecek.
Ben bunu tanıdım, bu eski yavşaklar.
Sana benziyor lan biraz o. Yavşak deyince sen geliyorsun aklıma. <laughs> Kuş sesleri geliyor ama kuşlar yok.
Çelik yelek var.
Abi burada bir sürü loot var.
Çıkacak şimdi o yavşak. Oğlum o zaman burada sikiş var abi. Ben sana diyeyim.
Net.
Bak bak gel gel gel.
Geliyorum geliyorum. Şu ileridekileri alayım. Oo geldiler.
Ne oluyor? Ne oluyor böyle? Arkanda arkanda.
Çok kişiler, çok kişiler. Yardım yardım. Ananı. Oğlum füze atmadan canım gidiyor.
Senin canın gitti mi?
Emin değilim de sanki gitti gibi. Veya bana vurmuş da olabilir o. Oğlum biz buralara gelmedik mi? Şu iskeletler biraz bizi yoruyor ya.
Çok hareketli. Gel gel gel. Tamam temizlendi. Gel burada lootlayalım. Bak gel yavaş yavaş.
Topla topla topla. Aa C4 vermiş lan bize. Neyle atıyoruz ki C4'ü? Ananı.
Ha yaptım lan. Tamam.
Yürü yürü yürü. Gidelim hadi.
Oradan mı gidiyoruz?
Gel. Köprü var burada. Lan baksana köprüye.
Allah C at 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 C4 at. Aha. Oğlum ki.
Oğlum canım gidiyor, atma onu. Lan bunlar ne? Öleceğim Muhittin. Şey Necmi. Allah öldüm.
Nasıl oluyor ya?
Aha bir şey geliyor galiba.
Ben patlattım mı?
Bir bitmediğiniz zaman hani. Ulan kafamı çeviriyorum üstüme uçuyorlar.
Yeter lan. Oğlum aç şunu lan.
Yırtıl.
Oğlum benim oyun bug'a girdi.
Aman koyacağım şimdi.
Tüfeği alıyorum. Yeter lan.
Yine öldüm Allah Allah.
Oğlum ben tek attı lan böyle bir şey.
Tam rokete basıyorum bunları.
Ben de bastım.
Roketle tek attı bana. Ağzımın içine soktu roketi.
<laughs>
Başka bir şey kalmadı.
Yok yok, hepsini aldık.
50 canım var. Askerler geldi.
Nereden sıkıyor bunlar ya? Ulan bir ben görmüyorum ha.
Aa, arabanın arkasında.
Vay oç. Durmak yok aslan ustam.
Oğlum yerin dibine girin lan. Çelik yelek lazım, çelik yelek.
Lootlar var.
Aha.
Aha deli geliyor.
Ben sağa bakıyorum, sen sola bak.
Solda boss var. Geldiler geldiler. Soldan da geldiler. Deli geliyor la. Köyün delisi la bu. Tam göz gözü görmüyor.
Oo.
Hareket eden her şeyi vur.
Oğlum herkesi vurdum lan.
Hareket eden her şeyi vur. Şuna ben roket atıyorum.
Aynen, bunu ben tanıdım bu.
Roket attım. Öldü öldü.
Aa, onu tanıdım. İkiden tanıdım ben onu.
Hareket eden her canlıyı vur. Canlı cansız fark etmiyor.
Bekle gelsinler. Bekle gelsinler, gelsinler. Bekle gel.
Of. Şey geliyor yalnız ha.
Gözü görmüyor.
Ne geliyor lan?
Allah geldi.
Onun gibi ağzıma soktu.
Ben siper aldım. Siper aldım ben. Hemen ölüyor lan o. Allah gelmişler mi? C4'üm varsa at.
Lan Allah. Lan bittiler ya. Bittiler de bizim de mermileri bitirdiler.
Cephane kalmadı. Cephane kalmadı.
Yine gelmiş lan bu. Roket bitti.
Askerler var. Her şey bitti abi ya.
Bulut yok ya. Tamam. Tamam.
Zorlayacak o zaman burayı.
Oo. Karşıda var karşıda. Bak burada.
Hı.
Bunun ağzına vereceğim.
Geldiler abi. Duvarlardan iniyorlar. Sağdan soldan geliyorlar.
Bunları direkt el hallederiz ya. Yalnız bir şey sıkıyor bana.
Abi kaç oradan, kaç oradan. Gel gel.
Bak bomba atacağım ha, attım mı? Bas bas bas. Dur bekle, bomba atayım ben de. Gerçi gerek kalmadı, bittiler.
Ben her şeyi kullandım.
Burada ne var? Şuraya çok merak ettim. Şurada zırhlar varmış.
Abi atlar geliyor, at.
Oo kanka burası 88 yalnız. Allah Allah Allah.
Abi duvardan iniyorlar felaket. Çok korkutucu. Abi lootlar.
Bomba atacağım bunlara ya.
Oo, burada iki tane şey var. Abi kaç buradan kaç. Ya gidelim.
Bomba ananı.
Eyvah.
Bomba atacağım onlara.
Ya hak. Abi çok güzel loot var.
Lan nereye gitti bomba?
Abi bu mermi, abi bomba atman lazım.
Biri bana çok fena sıkıyor. Kanka yanlışlıkla bir yere girdim ben ama. Deliğe girdim yanlışlıkla ama.
Deli gidelim.
Bakayım neredesin?
Benim burada.
Düz devam et, sola dön.
Kanka burada şeyler var. Canavarlar var.
Yanlış yere girdim ya. Allah kahretmesin. Lootları da alamadım. Bunlar beni öldürse ne olur? Ölmeyeyim be.
Hikayeye mi geçtin sen?
Sen devam et. Heh, işte içerdim. Yanlışlıkla girdim ya.
Geleyim mi? Yok zaten buymuş.
Gel. Buradan gideceğiz zaten.
Tamam.
Burada kuşlarla bir münakaşa yaşayacağız. Muhtemelen.
Hı hı. Abi geldiler.
Arkamı koruyorsundur inşallah. Sana bıraktım ama. Oo sen. O zaman duvara verelim sırtımızı.
<laughs> En iyisi. Bana güven olmaz burada. Havada indiriyorum. Havada güvercin gibi. İn aşağıdan. Bunlar nerenin
Göster lan kendini. Çık lan. Onu vuramadım mı ya? Bug'a mı girdi, ne oldu?
bug'a girmiş abi o.
Vuracağım onu ben, kafaya koydum.
Öldü. Neredesin?
Abi vuruyorum.
İlerlemişsin sen biraz.
Kaç mermide ölüyor bunlar? Aha.
Kafile geliyor kafile. Yürüyüş var yürüyüş.
<laughs> Yürüyüş var orada.
Tamam, bunların gelmesine izin vermiyoruz.
Attı müdafaa. Sattı müdafaa.
Hop bir drop ne yap girdi. Oğlum arkadan sıkıyorlar lan.
Mermi bitti abi. Mermi bitti mermi.
Yakın savunma, yakın savunma.
Beni almaya geldi abi.
İzin verme, izin verme sen almasına.
Götü kolla.
Tek kaldım lan burada, nereye gittim?
Öldürüyorum öldürüyorum.
Geliyor.
Kötü kolla beni.
Loot mu vardı lan?
Kötü kolla. Aha.
Lootları topla, lootları topla. Oğlum roket atsak ki bunlara lan.
Ağzımı soktu.
Zırt değil mi lan? Anlamaz mı?
Dolu dolu. Yani bu tarafa doğru gidiyoruz abi.
Arkandayım.
Bu ne bu?
Ne oluyor lan? Ananı sikim, bu ne Mustafa?
O ne?
Lan Necmi Usta bu ne?
Oğlum o ne lan? Eyvah, action.
Ortaya gel ortaya.
Kanka bunun kesin var ya.
Şu şeylerini öldüreceğiz değil mi? Ateş alan yerlerini mi acaba vuracağız?
Aynen.
Vurdum birine. Vuruyoruz yani. Yalnız yerden de geliyorlar ha.
Yerden ne geliyor? Abi yerden ne geliyor?
Ortaya gel ortaya.
Yerden ne geliyor?
Kaç oradan kaç.
Al şunu, at lan şunu.
Şeye vuruyorum, şu ateşi alan yerine vurmaya çalışıyorum.
Not enough room in this town for both of us, partner.
Geri daha geliyor lan.
Abi deliler geliyor. Bunun delisi geliyor.
Ben delileri öldürüyorum.
Şeye sıkıyorum ben de. He yalnız kanka bu ateş ettikçe vuracağız bunu. Ha, şu an vurabiliriz mesela.
Ateş.
Yanımıza bir şeyler gibi geliyor. Yo.
Bak burada mermiler var.
Buradan çıkmamız lazım, kalmadı.
Ne kalmadı?
Bende kalmadı yani.
Mermi mi kalmadı? Ay can kalmadı.
Hı hı.
O da kutuda mermiler var.
Deliler geliyor. Ananı. Namusunuz gibi savunun. Kanka yalnız şeyleri yıkıyor ha.
Duvarları yıkıyor.
Müzik iyiymiş ha.
Gaz veriyor. Kafa sallıyorum ben şu an.
Yalnız bunun canı gitmiyor ama yani. Da buna biraz yakınlaşmamız lazım galiba ya.
Oğlum sekiyor sanıyorsun mermiler ya. Altına mı gireceğiz acaba? Deli geliyor.
Korusana.
Hı hı. Nereden geliyorlar?
Delilere sıkıyorum. Sen devam et. Sık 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 sık. Yandan da vuruyorlar ama abi.
Şuradan mermi alayım. Bir yerden geliyorlar.
Birileri vuruyorum, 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 vuruyorum. Sen üsttekini vur.
Ben üsttekine odaklandım. Koruyorsun değil mi?
Koruyorum, koruyorum. Koruyorum, koruyorum. Sen üsttekini.
Tamam.
Ha dur şeymiş. Tam peşindeyim ben bunun. Sık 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 sık. Aynen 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 anda. Şey spamlattırıyor kanka.
Tamam. Bu nasıl makine ya? Oo, bir sürü yer açıldı.
Ben de vuruyorum aynı anda. Dikkat et.
Aha.
Dikkat et. Ne oldu? Gitti mi bu?
Öldü. Rahmetli oldu.
Ananı sikeyim, bir şey vurdu lan bana. Ne vurdu?
Aynı şeyler geliyor.
All your base belong to us, motherfucker.
Atlar geliyor atlar.
Motherfucker.
Bütün buradan mermi al mermi.
Neredesin? Ben seni... Hı.
Geçtik.
Quinn, you read me?
Queen.
Loud and clear.
Coin.
Just encountered a warship. Scared it off, though.
Huh. They're escalating.
Tell me something I don't know.
Sorry, just thinking out loud.
Tam çevir şunları da.
The scientists were able to decipher a map.
Bilim adamı bu haritanın şifresini çözmek büyük piramidin altında
Apparently, there's another Sirian chamber beneath the Great Pyramid.
O bilim adamını bulup var ya tokatlayacağım.
The map calls the pyramid the tomb that hides a tomb.
çemberi olabilir. Bu harita mezarda diyor. Diye biliniyor diyor.
Ah, mumbo jumbo.
Mezardaymış harita.
My
My favorite.
Here's the weird thing.
Benim favorim diyor. Bu
There's no
Sana benziyor lan
işte garip bir şey var.
direct way in.
bu.
Doğrudan giriş yok.
<laughs> Sana benziyor.
The map just shows this isolated bubble. The words on it say, the Sphinx is the key.
Kabarcıkları, izole kabarcıkları gösteriyor harita. Bundan kelime Sphinx bilmem neydi.
Whatever that means.
I think it means the Sphinx is the key.
Her neyse. Bence Sphinx anahtarı anlatıyor.
Now, if you'll excuse me, I'm off to blow up a big stone kitty.
Şimdi müsaadenle. Ufak pislikleri havaya uçurmaya gidiyorum.
Sam, the scientists are almost positive we can figure out a solution.
Ustama büyük saygılar.
Tell 'em I already thought of one.
Sam, you can't blow it up.
Ama heykelini yapmışlar.
It's a priceless artifact.
Abi benim heykelimi ama beton yetmedi.
Ama şey, onu diyecektim ben de, alt takım
Just have to build.
Sam, this is ridiculous.
yapmadılar mı?
You can't.
Yetmedi ki.
Bunu ittir de vurduralım diyecektim, araba çalıştı. Hop. Ben galiba solo oynarken buraya geçememiştim.
Buraya.
Solo, aynen buraya kadar geldim solo oynarken.
Bence burayı değildi, ben burayı hatırlamıyorum. Sen oynarken kanka
Burasıydı kanka tam. Hatta şey melekler vardı ya, tam burasıydı. O işte yukarıdakiyle aynı anda geliyorlar ya. Senin o profil fotoğrafındaki ne öyle?
Abi benim favori adamım.
Benim de.
Senin profil fotoğrafı çok değişik.
Yani benimki çok eski ama ya. Ta Battlefield zamanlarından kalma. Battlefield 3.
Saygılı Allah.
Benim bayağıdır görmüyorum ya.
Nerede?
Yüz yüze yani. <laughs>
Ya benim ufak işler vardı, onları bilirsin yani, o ufak işleri.
Ya yanlış olmasın, daha bugün çay kahve içmeye çıktık da.
Ama uzun zaman oldu. Adam özlüyor özlüyor arkadaşlar beni.
Çok çok.
Yapamıyor.
Abi yenge kızmıyor inşallah bu kadar ya.
Yok.
Hanım hanım.
Sam, have you reached the Sphinx yet?
Buradan çöle geldik ya.
I'm getting